Evet arkadaşlar, şimdi Keskin'deyiz. Keskin'de bir gün vlog yapacağız. Birazdan lokantaya gideceğiz. Burayı da çekeceğim. Şu an burada içerideyiz yani. Şu an burada. Şöyle. Evet arkadaşlar, burası benim anneannemlerin yaşadığı yer. Burada koltuklar var. Bu şekilde burada bir tane televizyon var. Bu şekilde arkadaşlar, hazırsanız lokantaya geçelim. Arkadaşlar bu arada lokantaya gitmeden önce bu tür vlogların gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada Tekirdağ vlogu da gelecek. Onu da kaçırmak istemiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız o Tekirdağ vlogunu da kaçırmamış olursunuz. Geldiği gibi izlemeyi unutmayın. Çünkü Tekirdağ vlogu acayip iyi olacak. Tekirdağ vlogunda da zaten evi tanıtırım. Zaten Merzifon vlogu da gelecek. Böyle farklı şehirlerin vlogunu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca kaçırmayın böyle videoları. Bu yüzden abone olup like atıp bildirimleri açın arkadaşlar. Bildirimleri açınca zaten size mesaj gelir biz video çektikçe. Zaten onu da kaçırmadan yakalamış olursunuz. Hazırsanız lokantaya geçelim veya arabaya geçelim. Eğer arabayı çekebilirsem arabayı çekerim. Arabayı çekemezsem lokantaya geçeriz. Lokantada görüşürüz arkadaşlar. Çok güzel. Ağzımı yaktım. Çok sıcak arkadaşlar. Çok güzel. O kadar acıkmışım ki. Ayağım da sinek konuyor. Biri geliyor mu diye baktım. Her ayak sesi duyduğumda bakıyorum.
Çok lezzetli arkadaşlar. Fırında. Çok güzel, çok çok çok. Arkadaşlar hep biri geliyor sanıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar. Şimdi yemeğe başladım, bu soğumuş. Soğumamış. Biz neyi unuttuk? Tavuk yemeği. Evet, tavuk diyorum ya, patates arkadaşlar. Patates de yiyelim. Çok lezzetli. Şundan. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel. Tır geçti. Ağzımı yaktım. Oh. Bu arada bu but. Yedikten sonra geçelim. Evet arkadaşlar, şu an kasadayız. Burası kasa, burada çiçek var. Böyle. Çay ocağına gidelim bakalım. Çay ocağına geldik arkadaşlar. Şöyle size şöyle göstereyim. Burada şöyle su var. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bu şu an keskin vlog ama daha böyle Tekirdağ vlogu gelecek. Onu kaçırmak istemiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Zaten bildirimleri açın. Bildirimler de size zaten gelir. Bildirim açarsanız haberdar olursunuz videolarımızdan. Yani bu arada bir şey diyeceğim. Bura podyum falan değil ama haberiniz olsun. Bura böyle. Burada işte petek var. İşte televizyon var, saat var.
Arkadaşlar keskin vloglarını biraz geç yayınlayabilirim. Kusura bakmayın çünkü zaten şöyle diyeceğim. Zaten büyük ihtimal neydi ya Tekirdağ vlogları böyle her günü çekerim büyük ihtimal. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz orada 7 gün kalacağız. 7 gün boyunca 7 tane videoyu kaçırmak istemiyorsanız yorumlara yazın. Bir de zaten abone olup like atıp bildirimleri açtıktan sonra zaten size bildirim gelir. Mehmet Türkmen Tekirdağ vlog attı diye. İşte zaten yazarsınız. Siz yazarsınız başka nerenin vlogunu gelmesini isterseniz. Ama şöyle yapabilirim. İsterseniz bir dakika. Arkadaşlar bu arada Keskin'e yol düşen arkadaşlarımız varsa veya Keskin'de oturanlar varsa, Kırıkkale'de oturanlar, yolunuz geçiyorsa Keskin'den mutlaka aşhaneme uğrayın dedim ben. Aşhanem arkadaşlar, uğrayın. Biz şu an aşhanemdeyiz. Biz mutfağa. Birazdan keskin tava yapılacak. Onu da size göstereceğim. Gösterebilirsem tabii. Birazdan herhalde yaparlar keskin tavayı da. Aşhaneme yolu düş, yani aşhanem diyorum ya. Keskine yolu düşenler aşhaneme gelmeyi unutmasın arkadaşlar cidden. Çok iyi. Aşhaneme gelin arkadaşlar. Ve gelirseniz beni de bazen görebilirsiniz. Eğer cumartesiye kadar buradayım. Cumartesi gidiyoruz. Cumartesiye kadar gelirseniz beni de görebilirsiniz. Hem belki benim adımı söylerseniz zaten bilir buradakiler beni. Eğer beni görüp geldiyseniz zaten yazın Keskin'e geleceğiz, aşhaneme gireceğiz diye, geleceğiz diye yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gelirseniz cidden beklerim. Ben şurada biraz oturayım ben de. Bakın burada yemeklerimiz var. Bu şekilde arkadaşlar, gelirseniz yolunuz düşerse beklerim arkadaşlar. Yemekleri çok lezzetli. Size onu söyleyeyim ben size. Yemekleri çok lezzetli. Arkadaşlar bir şey gördüm az önce, benim haberim yoktu. Keskin tavayı burada yapıyorlarmış. Bakın gelirseniz burada yapıyorlar arkadaşlar keskin tavayı. Burada. Gelirseniz keskin tavayı yiyin derim. Çok güzel oldu. Çok.
Yani gelirseniz mutlaka uğrayın. Benim söyleyeceğim tek şey bu. Müşteri var arkadaşlar. Bir dakika, müşteri var şu an. Arkadaşlar, günlük vlogumuz bu kadardı. Şöyle diyeyim ben size. Nasıl desem, 9 gibi lokantayı kapatacağız zaten. Oralar çok boş olduğu için, yani boş dediğim boşa vakit kaybetmeyelim. Şimdi kapatacağız arkadaşlar. Zaten 9 gibi kapatırız, sonra eve gideriz. Balkonda biraz otururuz. Ama inanın bana tatilde, yani Tekirdağ'da tüm gün çekeceğim bunu. Haberiniz olsun. Kaçırmamak için abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.